Merhaba çocuklar. Bugün kağıt havlu rulosundan tırtıl çizimi yapacağız. Malzemelerimiz: bir tane şöyle kağıt rulom var. Üç tane rengim var. Kırmızı, mavi, yeşil. Şimdi öncelikle rulomu geldim şöyle mavi rengime batırıyorum. Evet. İyice kontrol ettim. Tamamen boyandı mı diye. Evet, boyanmış. Şimdi kağıdıma bastırdım. Tamam. Evet, arkasından yeşil renge batırdım. Çekiyorum. Tekrar mavi renge batırıyorum. Bu şekilde istediğim kadar ilerletebilirim. Şöyle maviyi bir kırmızıya batıralım. Evet, bu şekilde. Şimdi içlerini istediğimiz renklerde boyayabiliriz. Ama ondan önce hemen şöyle tırtılımızın gözlerini yapalım. Ağzını yapalım. Şimdi içlerini istediğimiz renklerde boyayacağız. İçlerini boyarken ben sulu boya kullanıyorum. İsterseniz parmak boya, guaj boya ya da sulu boya kullanabilirsiniz. Tamam çocuklar? Evet, pembe yaptık. Diğer bölüme mavi.
Yeşil ve turuncu. Evet, buralara da böyle yeşillikler yapabiliriz. Evet çocuklar, tırtıl çizimimiz bu şekildeydi. Kolay gelsin. Hoşça kalın.